Gece manzarası da bir başkaymış.
Çok güzel. Boğaz ışıl ışıl.
Yalnız yaşama fikri güzel olabilir ama bu uzun bir ayrılığın alıştırması gibi geliyor bana. Çocukları yavaş yavaş alıştırıp sonra tamamen bırakacakmışsınız gibi.
Onları bırakmam mümkün değil. Onlar bana emanet edildi.
Büyüyorlar.
Evet ama hala korunmaya muhtaçlar. Hele Nihal.
Üniversite sınavında yaşadığı olay onu çok sarstı. Aklı başında bir çocuk o. Atlatacak inşallah.
Hayatta daha büyük yaraları almasından korkuyorum. Canı yansın istemiyorum. Ne hayal kırıklığına uğrasın, ne hayata, ne insanlara güvenini kaybetsin istiyorum. Keşke onu yaşayabileceği tehlikelerden koruyacak gücüm olsaydı. Ama onun üzerinde böyle bir gücüm yok.
Hangi tehlikelerden söz ediyorsunuz?
Aslında bilseniz daha iyi olur belki. Nihal Behlül'e aşık. Çok aşık.
Niye bu kadar kısık bunun sesi? Açayım mı biraz?
Yok ya, iyi böyle.
Peki o zaman. Niye pöflüyorsun? Bir yere mi yetişiyoruz?
Ne çok konuştuğunu farkında mısın bu akşam?
Bir çiçek alır mıydınız? Ablam gülden güzeldir ama eline de gül yakışır.
Sağ ol.
Al bir tane be abi.
Aldık ya balodan gelirken.
Ben bir şey dedim mi canım? Sen de.
İyi hadi ver bir tane.
Buyur.
Sağ ol.
Allah sizi birbirinize bağışlasın. O güzel sevdiğinden ayırmasın inşallah.
Tamam sağ ol.
Bizi sevgili zannetti. Aptal.
Irım hırsım yoktur Allah'a şükür. Neysem o. Beni tanıyan herkese tek tek sorun. Bir Allah'ın kulu. Rıza'da Allah'ın belası bir adam tersa terk ederim İstanbul'u.
O kadar kendine güveniyorsun yani.
O kadar. Bir insan kötü desin rahatlıkla tükür suratıma.
İyi tamam anladık. Aa. Anneniz, babanız, aileden başka büyük var mı?
En büyük ben, başka büyük yok. Hadi de Adnan Bey geleceksen gel artık. Başlasın tören.
Yahu dur bakalım, acele etme. Adam önce bir yemeğini yesin bitirsin.
Koca kuzuyu yeseydiler giderdi de. Yahu ne yediler onca saat çok merak ettim.
Şş, çok ayıp.
Affedersin.
Ben getireyim.
Otur ben bakarım. Hayırdır inşallah. Sevil Hanım. Alo.
Bihter'cim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim hayatım. Anneni merak ettim. Telefonunu çaldırıyorum çaldırıyorum açmıyor.
Duymuyordur. Annem dışarıda.
Öyle mi? Gündüz de aradım. O zaman da mı duymadı? Bu benden kaçıyor.
Yok canım.
Vallahi öyle galiba. Hayır, onu kızdıracak bir şey de yapmadım. Nereye gitti peki biliyor musun?
Bilmiyorum, arkadaşlarıyla beraberdir.
Onun bizden başka arkadaşları da mı var? Bu akşam Gülay'larda toplanıyoruz. Demin Gülay'la da konuştum. Oraya da gelmemiş.
Ararsa söylerim aradığınızı veya eve gelince aratırım.
Neyse, yarın alırım ifadesini.
Peki.
Rahatsız ettim canım. Adnan Bey'e de selamlar.
Söylerim, iyi geceler. Öf, bu kadın da.
Ne diyor?
Annemi soruyor. Annem telefonunu açmıyormuş da kaçıyor belli.
Sana da nereye gittiğini söylemedi. Peki annenle konuşabildin mi? Nesi varmış?
Dediğim gibi önemli bir şey yok. Her zamanki annem.
Konuştunuz yani.
Yok bir şeyi.
Mesele yok o zaman.
Afiyet olsun efendim.
Toplayabilirsin. Sonra Adnan Bey'in kahvesini getirin.
Geldi mi damat?
Geldi efendim.
Kahvemi bahçede içerim o zaman. Nesrin bir kahve yapacak herhalde. <laughs> Hadi inelim de şunun derdini bir anlayalım.
Tabii.
Sen ver.
Peki, ben görevimi yapıp geleyim o zaman.
Siz bir şey ister misiniz efendim?
Hayır.
Anne.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İşte babam da geldi.
Oh nihayet.
Nasılsın?
Sağ olun.
Buyurun efendim, buyurun.